Amasya'da yürütülen proje kapsamında 15 çocuğa 10 haftalık okçuluk eğitimi verildi. Kursun sonunda çocuklar polislerle birlikte ok attı. Proje çocukların suçtan uzak kalmasını sağlayarak geleceğin sporcularını yetiştirmeyi amaçlıyor.
Yaylar gerildi, oklar atıldı. Fakat görmeye alışkın olduğumuz okçuların yerini çocuklar aldı. Amasya Emniyet Müdürlüğü ile Amasya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde çocuklara okçuluk kursu verildi.
Polis abilerimiz ve ablalarımız sayesinde okçuluk kursuna geldik ve ileride Mete Gazoz gibi olmak istiyorum. Büyük, büyük başarılara imza atmak istiyorum.
Polis abilerimiz bize okçuluk kursu vermek istedi. Ben de gelmek istedim. O yüzden yani ileride çok güzel bir okçu olmak istiyorum.
Burada polis abilerimiz ve ablalarımız bizim için bir okçuluk kursu açtı. Ben de arkadaşlarımdan öğrenerek buraya geldim. Ben de büyüyünce bir okçu olmak isterim ve Mete Gazoz benim idolüm.
Proje çocukların suçtan uzak kalmasını sağlayarak geleceğin sporcularını yetiştirmeyi hedefliyor.
Burada Amasya Gençlik Spor ve Amasya İl Emniyet Müdürlüğü'nün ortaklaşa yürüttüğü ÇOKEP projesiyle çocuklarımıza okçuluk eğitimi verdik. Amacımız geleceğin sporcularını ve Mete Gazozlarını yetiştirmek. Biraz aşağı bakayım.
Bilecik'te